Saygısız çıkar.
Bugün okullarımız kapılarını okul öncesi ve birinci sınıflarımız için açtı. Umuyoruz ki halkımız tedbirlere riayet eder, vaka sayıları azalır ve sadece okul öncesi ve birinci sınıflar için değil, tüm kademelerde yeniden öğrencilerimizle buluşacağımız günlere kavuşuruz. Öncelikle okulların açılmasına kısa bir süre kala hem yüz yüze eğitimin gerekliliğinin bilincindeyiz hem de endişeliyiz. Aylardır Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm tedbirleri alarak okulları açması gerektiğini, aksi takdirde okullarda adeta salgının büyük bir hızla yayılacağını söylüyoruz. Nitekim seminer döneminde çok sayıda okulumuzda Covid vakaları patladı. Öğrencilerimizin bir kısmında virüs testi pozitif çıktı. Şu anda hala bir kısım öğretmenimiz karantina altında. Öte yandan çocukların okuma yazmayı öğrenmesi, çocukların öğretmenleriyle duygusal bağ kurabilmesi, arkadaşları ile sosyalleşebilmesi noktasında yüz yüze eğitimin önemi yadsınamaz. Bu sadece ilkokul birinci sınıflar için değil, eğitimin tüm kademeleri için geçerlidir. Eğitimin kaliteli, verimli bir ortamda yapılması, öğrenme sürecinin etkin ve aktif olması, çocukların arkadaşları ile bir araya gelerek sosyalleşmesi, okul havasını soluması gelişimleri açısından çok önemlidir. Milli Eğitim Bakanlığı salgın ortamından tedirgin olan velilerin çocuklarını okula gönderip göndermeme kararını ailelere bırakmıştır. Türk Eğitim Sen olarak bu kararın iki yönlü ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Veli tercihine bırakılması ailelerin içini rahatlatmak açısından önemlidir. Bu noktada tedirgin olan aileler çocuklarını okula göndermeyecek ve canlı ders anlatımlarıyla bu süreci geçirecektir. İkinci yönü ise kimi çocukların okula giderken kimi çocukların okula gitmeyecek olmasının ciddi bir eşitsizlik yaratacağı gerçeğidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda mutlaka çalışma yapması, okuma yazmayı öğrenmekte zorlanan çocuklarımıza yönelik iyileştirme programını hayata geçirmesi şarttır. Ayrıca ikinci sınıfa geçen çocuklarımız arasında geçtiğimiz eğitim öğretim yılına çalışmalarına uzaktan devam ettiği için okuma yazmayı unutanlar bile olmuştur. Bu nedenle ikinci sınıflara yönelik de rehabilite çalışmaları yapılmalıdır. Okullarda alınan hijyen tedbirlerinin yeterli olup olmadığı hususunda soru işaretleri bulunmaktadır. Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne soruyoruz. Her okulumuzda hijyen tedbirleri en üst düzeyde alındı mı? Tüm okullara ateş ölçer, maske, dezenfektan, hijyen malzemeleri desteği yapıldı mı?
Tüm okullarda sınıflar öğrenci sayısına göre düzenlendi mi? Öğrenciler arasında 1,5 metre kuralı tam olarak sağlanacak mı? Okullarımızda yardımcı hizmetler sınıfı çalışanlarımızın yetersizliği dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı İşkur üzerinden personel temin etmektedir. Ancak takdir edersiniz ki salgın nedeniyle ekstra hijyen tedbirlerini hayata geçirmemiz lazım. Bu nedenle alınan İşkur personeli kesinlikle yeterli sayıda değildir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın mutlaka yardımcı hizmetli personel sayısını en az 3 katına çıkarması ve tüm okullarımıza alım yapması gerekmektedir. Aksi takdirde mevcut yetersiz hizmetli çalışanlarımızla okullarımızda vaat ettiğimiz hijyen tedbirlerini nasıl alabiliriz?
Tespit edilen bu ailelerin bilgisayar ve internet ihtiyaçlarının da bir an önce giderilmesini Türk Eğitim Sen Bursa şubeleri olarak talep etmekteyiz. Sendika Genel Merkezimiz uzaktan eğitim araçlarında vergi indirimi talep etmişti. Sendikamızın bu talebinin şu ana kadar karşılık bulmadığını ne yazık ki müşahede etmekteyiz. Hükümetimizin bu konuda en kısa zamanda adım atması gerekmektedir. Ayrıca maddi durumu yeterli olmayan ailelerin tespit edilip ücretsiz bilgisayar ve internet imkanı sağlamak sosyal devlet olmanın bir gereğidir. Hükümet bu konuda çalışma başlatmalıdır. Uzaktan eğitim faaliyetlerinin yoğun bir şekilde yürütüldüğü bu dönemde öğretmenlere filyasyon ve benzeri görevler reysen değil sadece gönüllülük esasına göre verilmelidir. Salgın sebebiyle Sağlık Bakanlığı tarafından kurulan filyasyon ve benzeri ekiplerde kaymakamlıklar ve valilikler tarafından öğretmenlere reysen hasta kontrolü, maske dağıtımı ve benzeri görevler verilmektedir. Öncelikle şunu belirtmeliyiz ki anayasamızın 18. maddesinde hiç kimse zorla çalıştırılamaz, angarya yasaktır hükmüne yer verilerek angarya yasaklanmıştır. Öğretmenlerimizin asli görevleri arasında yer almayan bu tür uygulamalar gönüllülük esasına göre olmalıdır.